Ben merhabalar. Bakın kimin yanındayım ben. Annemin yanına geldim. <laughs>
Benim kızım böreklerle, poğaçalarla geldi.
Evet, poğaça aldım, börek aldım.
Aha kızımın biri de uyandı.
Günaydın. Barbie uyandı.
Günaydın.
<laughs>
Evet, prensesimiz uyandı. Bunlar benim prenseslerim. Ha.
Şimdi biz kahvaltımızı yapalım.
Evet.
Ben çıktım. Şimdi kediyi almaya geldim. Baran aldı beni. Apartmanda temizlik varmış. Ee, kedi tıraş olacak. Bu aralar bayağı tüy dökmeye başladı. Bu da çok yavaş açılıyor. Şimdi Baran bekliyor beni. Ben kediyi almaya. Aldım şimdi. Gidiyorum, abisi bekliyor. Oğlum. Oğlum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hiç dışarıya çıkmayı sevmiyor bu minnoş. Hiç dışarıya çıkma kesinlikle sevmiyor. Nasıl ağlıyor? Nasıl da ağlıyor? Ne oldu? Ne oldu? Yey! Hiç sevmiyor dışarı çıkmayı. Uyuyordu. Çok aşırı derecede dökülüyor. Serbest. Tıraşını oldu. Duman. Duman. Oğlum. Ne oldu? Gel. Gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Duman. Oğlum.
Aç bak, aç bak. Aç bak kim geldi bak.
Eve gidiyoruz. Evde e, yemek yapacağım. Annemler de abimle Yasemin de vardı.
Bebek oluyor.
Bebek oldu, bebek bebek. Ne şurada uslu uslu duruyor. Kurban oldu.
Şu anda buraları yıkayacağım.
Hı hı.
Anne bak bunu artık doğaya çıkartmamız lazım.
Yok kızım, yok o şey. Ev kedisi. Duman. Oğlum. Oğlum.
Duman ağzıma çok kaçtı.
Ne oldu?
Ağzıma çok kaçtı.
Ay, çantasına koysaydı.
Yok yok.
Hı?
Ben bunu götürmek istiyorum.
Götürmek mi istiyorsun?
Dumanı bebeğim.
Yoktu. Şimdi yemeğim hazır.
Hello.
Bir saniye anneciğim.
Hello.
Yemeğimizi gösterelim ondan sonra, tamam mı? Mercimek çorbası sote. Erkan istedi bu menüyü. Bir de pilav yaptım.
Arkadaşlar ben sadece sotenin suyundan bir adet... Ay, ben hepsini yiyebiliyorum. Ama acıysa yiyemiyorum hepsinden.
Efendim anneciğim?
Ben aslında bunun suyunu banlıyorum ama acı, acıysa. Acı değilse hepsini yiyorum ben. Yani hepsini derken şunu.
Ama acı değil. Evet, acı koymadım öyle.
Hayır değil. Tamam.
Evet.
Hepsini. Bunu aldım. Bakar mısınız dumanımıza?
Duman. Oğlum.
Tıraş oldum bugün.
Oğlum. Duman.
Oranı kapat özel bölgen abla.
Ha?
Oranı kapat özel bölgen abla dedim.
Duman. Oğlum.
Aferin, dinledim beni.
Aşkım. Hayır. Tanemin peşine koşuyor. <laughs> Yerim seni. Çok sıcak. Tam açamıyorum burayı. Duman buradan atlar diye. Yer silelim, süpürelim değil mi? Yemeklerim hazır. Soframı kuruyorum. <laughs>
Şarjım yok.
Anne şarjı takıldı mı?
Şarjım nerede?
Şarjı sende değil miydi?
Ne?
Yatak odasında bir tane küçük şarj aleti var.
Yok.
Büyük bir ihtimalle.
Dört.
Abim mi geliyor?
Ha.
Ne zaman gelecek?
Şimdi gelecek. He kızım, niye öyle yaptın saçını? Ha?
Bak bir şey diyeceğim. Abime söyleyebilir misin? Bugün beni götürsün. Ah!
Şey geç.
Tamam hayır neden?
Şey gelecek ya.
Ne?
Neydi? Ediz gelecek ya.
Hayır ben gideceğim.
Nereye, nereye gideceğim bu akşam ama?
Gitmek istiyorum. Hayır hayır.
Hayır, bu akşam gitmiyorum.
Hayır gideceğim.
Bu akşam ben seni burada istiyorum.
Kuruyorum şimdi. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Bu arada vedamı da edeyim. Edeyim. Bizi desteklediğiniz için, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tane. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.